Çağlayan'daki İstanbul Adliyesi girişinde düzenlenen saldırıda düğüm çözüldü. Sol terör örgütü DHKP/C'ye mensup iki hücre üyesi tarafından polis kontrol noktasına düzenlenen terör saldırısı ile ilgili başlatılan soruşturmada yakalanan 96 şüpheli dün sabah saatlerinde adliyeye sevk edildi. Gece yarısına kadar devam eden duruşma 01.15'te sona erdi. 96 şüpheliden 14'ü anayasal düzeni ortadan kaldırmaya teşebbüs etme ve nitelikli kasten öldürme, 33'ü silahlı terör örgütüne üye olma, biri örgüte yardım etme suçlarından olmak üzere 48 zanlı tutuklandı. Geri kalan 48 şüpheli hakkında ise adli kontrol hükümleri uygulanarak salıverilirken, öldürülen örgüt üyesi Pınar Birkoç'un eylem esnasında 13. Ağır Ceza Mahkemesi'nde duruşmada yargılaması bulunan kardeşinin de eylemle irtibatlı olduğu değerlendirilerek anayasal düzeni ortadan kaldırmaya teşebbüs etme suçundan tutuklanmasına karar verildiği belirtildi. Ayrıca menfur saldırı sonrasında sosyal medya hesaplarından provokatif paylaşımlar yaptıkları saptanan kişilerle ilgili yürütülen soruşturma çerçevesinde kolluk kuvvetlerince gözaltına alınarak mahkemeye çıkarılan 6 şüpheliden 5'inin de tutuklanarak cezaevine gönderildiği aktarıldı. Toplam tutuklanan şüpheli sayısı ise 54 olarak kaydedildi. Eyleme ilişkin yürütülen soruşturmada tutuklananlar arasında etkili eylem talimatıyla hareket ettikleri anlaşılan örgütün kilit isimleri bulunuyor. Mahkeme heyetinin tutukladığı şüpheliler arasında DHKP/C'nin Türkiye sorumlusu olduğu iddia edilen CE'nin eşi, örgütün İstanbul sorumlusu olduğu ileri sürülen GE, Mart 2018'de Lübnan'da gözaltına alındığı öne sürülen DHKP/C örgütü yöneticisi olmak suçlamasıyla yargılanan AÖ, saldırı esnasında öldürülen DHKP/C militanı Pınar Birkoç'un ablası NB, Ocak 2015'te Dolmabahçe Sarayı önünde saygı nöbeti tutan askerlere yönelik saldırı yapan hücre üyesi Fırat Ö'nün kuzeni olan ve örgütün Hatay sorumlusu olarak gösterilen, geçmiş dönemlerde Suriye'de bomba ve silah eğitimi aldığı iddiasıyla soruşturma geçiren örgüt sorumlusu SÖ'nün de tutuklanan isimler arasında yer aldığı öğrenildi. Yine İstanbul Adliyesi'ne yönelik terör saldırısı soruşturmasında mahkemeye sevk edilip tutuklanan 48 şüpheli arasında 22 yıl önce 10. Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer tarafından 2002 yılında cezaevindeyken affedilen MÖ isimli örgüt üyesi de yer alıyor. Geçmişte birçok örgütsel faaliyetlere katıldığı gerekçesiyle hüküm giyen MÖ, cezaevinde ölüm orucuna girdiği dönemde 10. Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer tarafından 2002 yılı Ocak ayında affedilmişti. Örgüt üyesi Ö'nün 22 yıl önce ölüm orucu sırasında yakalandığı Wernicke-Korsakoff sendromu nedeniyle affedildiği ifade edildi.